Peki şöyle bir senaryo var biliyorsunuz. Bir diğer başlığımızı da atıp konuşabiliriz. otuz bir Mart sonrası işte bir Nisan şakası, tırnak içerisinde tabii pek de şaka sayılmayacak bir şaka bu bahsettiğimiz.
Eşek şakası.
Oluşabilir mi? Neden? Yani diyelim ki on bir Büyükşehir Belediyesi var C H P'nin elinde. Tamam, İstanbul çok önemli. Kazanıldığı takdirde elbette çok olumlu bir enerji oluşacaktır. Ama mesela Hatay, ama mesela işte Adana'nın ilçeleri ya da İzmir'le ilgili Dikili başta olmak üzere çeşitli yanlış stratejiler izlendi denildi, deniliyor. Birçok kişi hemfikir. İzmir, İzmir'in ilçeleri daha doğrusu, işte Mersin, İyi Parti'de var artık, AK Parti'de aday çıkarıyor. Bu tarz yerler kapat, e, kaybedildi diyelim. Bazı ilçeler kaybedildi, bazı büyükşehir belediyeleri kaybedildi ve en önemlisi işte dün Yıldırım Bey de ifade etmişti, belediye meclis üyelikleri. Orada da bir denge sağlanamadı. C H P kazansa dahi bir topal ördek durumuna düştü. Tüm bu senaryolar gerçekleştirdiği, gerçekleştiği takdirde bir şekilde bir Nisan'dan itibaren hani Kılıçdaroğlu'nun yeniden gelme ya da ona yakın, daha yakın bir ismin yeniden gelme olasılığı nedir? Ya da diyelim belediyeler elde tutuldu ya, ya da tutulamasa da İstanbul elde kaldı. Yine böyle bir senaryo var mıdır? Hangi takdirde vardır? Ya da bu senaryo var diyenler biraz hayalperest mi?
Değil bence. Bence yüzde doksan dokuz bir Nisan'dan itibaren Kılıçdaroğlu artık o partinin fiili genel başkanı olur. Şu anda evde oturma odasında milleti ağırlayıp karısına da çay kahve servisi yaptıramadığı için bir ofis tutmuş halde. Oraya da giden epeyce insan var ama o bir Nisan'dan itibaren iyice artar ve adres olarak da bir arayış olarak da e, Kılıçdaroğlu'nun gözünün içine herkes bakmaya başlar. Bu A şıkkı İmamoğlu kazanırsa ne olur?
Hı hı.
Bu pozisyonda da ben Kemal Bey'in gene de e, bir girişimde bulunacağını partinin genel merkezinde. Çünkü İmamoğlu C H P'nin başına gelmeyecek. Bunu biliyoruz artık. Kazanırsa Cumhurbaşkanlığına yürüyecek ve buranın.
Belediyeyi, evet doğru.
Onun için İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu'nun bir konsensusları olması gerekiyor ve bu partiyi de bir şekilde toparlanması gerekiyor.
Belediyeyi bırakmaz.
Bunu topar, yani bu Özgür Özel'le dört yıl sonra genel seçime gidilmeyeceği anlaşıldı. Bir başka genç isim de olabilir. Kemal Bey'le de dört yıl sonra genel seçime gidilmez.
Tekrar aday olamaz tabii artık.
Olabilir ama olmaz. Olmaz. Olmaz.
Olmaması daha mı iyi olur?
Olmaz.
Evet.
Kemal Bey'in ama bunu derleyip toplamak üzere bir Nisan'da gelip sonra da genç adaylar arasında bir competition açacak ve en azından şu örgütsel yapıyı düzeltecek bir halde. Tamam, örgüt seçsin bunu vesaire seçsin e, adayları, şunları, bu kavgalar bitsin ama çok iyi bir ödü, şey örgüt aktif ödü, şey, örgüt sistemi, üye sistemi getirmesi lazım. Ben de C H P üyeyim ama ben ne gittiğim var ne geldiğim var. Benim C H P'nin üyeliğiyle ne işim olabilir ya? Ve onun için de oy vermeye falan da gitmiyorum. Boyuna geliyor bana. Şuradan Beşiktaş'tan, Şişli'den vesaire geliyor ama ben gitmiyorum. Çünkü yok işim. Öyle bir üye olmuşum. Bu son kale diye üye oldum. Yani son kale, buraya destek vermek lazım diye onu bir sembol olarak gördüğüm için ben televizyonlarda elimden geldiği kadarını yapıyorum. Ama Tekrar konumuza dönecek olursak A şıkkında İmamoğlu kazansa da bence e, Kılıçdaroğlu'yla, Kılıçdaroğlu şimdi biraz ondan uzak duruyor ama oturup yeniden partiyi dizayn etmek zorunda. E, İmamoğlu eğer kaybederse ki hiç istemiyorum yani şu anda bunun için yani dünyam başıma yıkılır balık tutmaya giderim. Yani o kadar üzülürüm. E, kaybederse de Kılıçdaroğlu kesinlikle artık şey yapar. Ee, Özgür Özel zaten hemen o bir Nisan sabahı İzmir, İstanbul kaybedilirse e, istifa eder. E, İstanbul kazanılırsa da bir süre direnmeye çalışır ama şu anda görünen hava e, Kemal Bey, yani ben erken öten horozumdur. Bana da hep öyle arkadaşlar, mesela arkadaşlar Hakan sen ötüyorsun ama çok erkenden ötüyorsun derlerdi. E, görünen köy kılavuz istemiyor. Kılıçdaroğlu ağır ağır geliyor, hissediliyor. Ee, biz hata yapmışız galiba. Kemal Bey meğerse bu işte ne noktalara getirmiş. Kemal Bey'i biraz sırtından bıçaklamışız. Ee, onun için bir üzüntü duyma başladı, ben görüyorum etrafımda.
Yalnız bu soruda kalırken şunu da ekleyeyim. Yani evet dediğiniz gibi bir Nisan sabahı gelebilir. Ancak şöyle bir durum var. Şu anda biliyorsunuz parti ve cüs üyeleri olsun, kurultay delegeleri olsun, oradaki yapı hani çoğu konuk diyor ki şu an aktif C H P'de olan kişiler de bir Nisan'a hazırlanıyor ama şu şekilde hazırlanıyor. Evet bazı kayıplar, işte mesela düşüşler yüzde yirmi beşten geriye ya da daha da geriye düşüşler C H P'nin toplam oyunda olduğu takdirde onlar da farkında hani bir kurultay talebinin C H P içerisinden geleceğinin. Ama kurultaydaki delegeler şu anda öyle bir hani ayarlanıyor, hazırlanıyor ki o zaman olsa bile kendileri koltuklarında kalmaya devam edebilecekleri şekilde deniliyor.
Vallahi buradaki en önemli şey ne biliyor musun? O cümleyle bitireyim. İmamoğlu Özgür Özel'le yürüyemeyeceğini gördü.
Hmm.
Kılıçdaroğlu da yürüyemediğini gördü.
Ee, Özel İmamoğlu ilişkisinin mi yürüyemediğini gördü Kılıçdaroğlu?
Hem onun yürüyemediğini hem de Özgür Özel'le partinin yürüyemediğini gördü. Daha da şeyi işte duayen isimler diyebileceğimiz isimler vardı biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'ndan önce bu kadar etkili olmasa da kısa süre genel başkanlık görevinde bulunmuş isimler.
Murat Karayalçın vesaire, evet.
E, var, Hikmet Çetin var, Altan Öymen var. Onlar da Özgür Özel'le yürümediğini gördüler.
Ama Özgür Özel onlara çok danışıyordu biliyorsunuz. Yani Kılıçdaroğlu'na daha çok.
Yalandan yere bir danışma kurulu oluşmuş durmuş, hiçbir şey danıştığı yok. Bu bilgiyi de hadi benden almış ol.
Danışmıyor mu?
Yok. Ya.
Hmm. Evet, enteresan.
Ancak Özgür Özel'de birazcık akıl mantık olsa şu medyada biz ne yapmalıyız diye bana bile danışır. Bırak Murat Karayalçın'ı bilmem neyini. Ben onun abisi yaşındayım, kaç yaş büyüğüm.
Evet. Evet.
Ve bu medyada <laughs> televizyoncu dışında en eski adamlardan biriyim. Yok öyle bir kafa yok.
Peki.
Ha, ayrı halis harikalar diyarında. Yok, üzülüyorum ben.
Evet.
Babamın partisini bu hale getirmesine üzülüyorum.
Peki. Sizin de değişimden anladığınız herhalde bu değildi.
Bu değil. Değişimi Kemal Bey yaptı aslında ama zihinsel devrim yarım kaldı?
Hı hı.
yüzde kırk sekizde kaldı. Onun devam ettirilmesi lazım. Bunun orta ölçekte ve uzun vadede çok daha faydalı olacaktır. Onun için de Kemal Bey'in gelip o kafayla onu tekrar toparlaması lazım. Bugün burada Meral'i kalmaz, öbürü kalmaz, temizlenir, Özgür'ü bütün hepsi temizlenir. Yeniden yeni bir oyun planı kurulur. Kemal Bey'in planıyla kurulur. Biraz devlet adamlığı da lazım bu işlere. Kemal Bey'deki o ağırlık da eh, yani aranıyor. Aranıyor. Wanted.
Peki.